Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oğlum ne? Camı kapatma. Perdeyi aç. Ne yaptım? Özlem bugün ne yaptı? Özlem bugün evleri komple derin temizlik yaptı. Bugün e, hatta iki gündür o kadar güzel, inanılmaz güzel bir şekilde e, güneşli bir hava var ki anlatamam size. Güneşi gördüm, hemen kendimi şöyle bir temizliğe verdim ama temizliğimi video çekmedim. Ama şöyle bir evi sizlere bir göstereyim. Ondan sonra bu sabah böyle e, bankada işlerim vardı. Ah ah, bilmiyorsunuz ki bacınızın bacı, başına dün ne geldi. Ey gidi, dün neler yaşadım neler. Her neyse, demin bankada işlerim vardı. Bankada işlerimi hallettim ama şöyle bir soluklanayım. Çünkü daha yeni geldim. Biraz da pazar uğradım. Ama şöyle bir evi gezdireyim size. <laughs> Hazır güzel temizlemiş yine her taraf yerli yerindeyken şöyle bir evimi bahçemi gezdireyim. Ondan sonra mutfakta pazarda neler almışız onlara bir bakalım. Ondan sonra haydi bakalım görüşeceğiz. Derdimi, sıkıntımı, başımdan geçen olayı sizlere anlatmadan önce şöyle bir evimi göstereyim. Güzel, her tarafları mis gibi temizledim, süpürdüm, sildim, toz aldım. Bakın bir önceki videomda veya ondan önceki <laughs> videomda göstermiştim ama tekrar yine göstereyim. Benim biliyorsunuz salonumdan direkt bahçeye çıkılıyor. Şimdi yaz aylarında böyle iyi, gerçi oldu yani. Tekrar yine eski haline çevirsem mi ki diye düşündüm ama neyse dur, şimdi böyle gözüme güzel gözüktü. Uy, benim bahçenin kapısı. Tamam, geliyorum. Ay, bahçemin kapısı açık, tövbeler olsun. Tabii bahçe çocuklu bir ev olur da düzenli kalır mı? Kalmaz. Böyle bakalım. Yani şuraları görüyorsunuz. Şu yeni bir saksım. Şöyle buna e, güzel böyle papatya çiçeği alacağım. Orada da arabamın bir parçası var. Bahçem bir düzenlenecek. E, sabah şurada bir kahve keyfi yapmıştım. <laughs> Böyle bakalım. Bahçem bir düzenlenecek arkadaşlar ama e, o kadar çok sıcak var ki şimdi bu sıcakta e, ben uğraşmak istemedim. Şemsiyemi de şöyle açtım. Çünkü eve inanılmaz bir şekilde güneş giriyor. Gerçi güzel bir şey ama televizyon izlenmiyordu bu sefer de. Her neyse böyle aldım. Bu halı biliyorsunuz burada duruyor. Ay, çocuk odasını göstereyim. Çocuk odasını da bugün güzel bir şekilde temizledim. Böyle bugün bu yıldızları taktım. Çocukların yataklarının altlarını, üstlerini, e, süngerlerini, her yerlerini güzel bir şekilde sildim, süpürdüm. Böyle bakın. Şu ortadakini bir takipçim makrome yapmaya başladığında e, bana hediye göndermişti. <laughs> Sağ olsun. Makromeyi çok sevdiğim için. Hatta bardak altlıkları da göndermişti. Buradan izliyorsa tekrar yine kendisi görsün. Çok severek burada kullanıyoruz. Böyle bakalım yatakları bu arada aralarına böyle bir e, Yer açtım iki yatağın. Biliyorsunuz benim odama böyle ilk yaptığımda çok şey denmişti, yatakhane gibi falan. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Evimizdeki e, imkan bu. E, odamızın büyüklüğü bu. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle. E, bu Ömer Halis'le Mikail'in yatağını bu şekilde e, yan yana tamamen şöyle birleştirdim. Niye? Çünkü Ömer Halis'in yatağı zaten yüksek bir yatak. O yüzden şuraya basıp oradan da tekrar yine buraya böyle çıkabiliyor. Ama burada da var aklımda bir şeyler. E, şimdi bunun çekmecelerini sipariş edeceğim. İki alan. E, Mikail'in yatağının altına da çekmeceli yatağını sipariş edeceğim. E, bunu ilk aldığım zaman Mikail kabul etmemişti. İstemiyorum falan demişti. Ama şimdi kabul etti. O zaman bu yatak, yani şu yatak buraya gelmiş olacak ve Mikail ile Ömer Halis'in yatağı da şöyle altlı üstlü olacak. Aslında neyse tam işte öyle altlı üstlü olacak. O zaman bu orta kısım komple bir açılmış olacak. Buraya da onlara bilgisayar, monitör falan koyacağım. Böyle bakalım çocuk odamızda böyle. Valla her ne kadar yatakhane de dense de bence böyle gayet düzenli, güzel duruyor. Buranın altı zaten komple bir boş. Orada da yine şöyle Ömer Halis'in oyuncak kutuları var. Her zaman oynamadığı büyük arabaları falan var. Böyle. Burada da benim iş arkadaşım. <laughs> Bu benim iş arkadaşım. Neyse sabah e, demin videomu açtığımda pazara gittiğimi söylemiştim. E, sabah birkaç işimin olduğunu hatta söylemiştim. Ne olacağını, ne olduğunu da birazdan anlatacağım demiştim. E, önce şunları da hemen bir göstereyim. Ondan sonra inşallah yine bir kahvemi alayım. E, hep birlikte bahçeye tekrar bir geçelim. Ondan sonra dün başımdan ne geçmiş, <laughs> bugün neler olmuş şöyle kısaca sizlere anlatayım. Sizlerle de dertleşmiş olurum. Bu arada bu laleler o kadar güzel e, açtılar ki Hatice Çelebi getirmişti. Daha önce söylemiştim size kanalına. Sağ olsun. Çok güzel açtılar. Her neyse e, bu sabah benim e, önce şöyle bir spoiler vereyim. Bankada işlerim vardı. Bankaya gittim. Gittim bankada e, hemen çok böyle hani yolumun üstünde de pazar vardı. Bugün pazar kuruyormuş. O yüzden e, yolumun üstündeyken bir de pazara uğradım. Şöyle bir iki sebze aldım. Efendim?
Denkse eve gireceğim.
Tamam, bir dakika. Bakalım. Bu arada çocuklar da dışarıdalar. Ömer Halis tam üç saat sonra demin anca geldi eve. Acıkmış. Şu an yatıyor. E, tabletini verdim eline. Gülşen hala arkadaşıyla geziyor. Mikail de anca şimdi geldi. Her neyse şöyle iki tane yeşil kabak aldım. İki tane şöyle ak kabak aldım. Biz buna ak kabak diyoruz. Bilmiyorum ne deniyor. Hani daha açık yeşili olandan. E, bugün şöyle kendime şey yapasım var. Şöyle havuçlu ve kabaklı. Aslında dereotu da güzel olur da bak ama dereotu aklıma gelmedi. Bende de şimdi dereotu yok. Şöyle dereotlu güzel bir sebze yemeği yaparım diye düşünmüştüm ama şeyim dereotum yok. Her neyse bir kilodan fazla havuç aldım. bir kilodan fazla E, salatalık aldım. Bir tane brokoli aldım. Bir tane iceberg marul aldım. Bir de şöyle beş altı kök pırasa aldım. E, makarna yeni almadım. Makarnayı demin <laughs> çıkardım oraya. Bunları şimdi hemen şöyle bir yıkayıp e, buzdolabına yerleştireyim. Şurada da ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle tavuk but kısmını haşladım. E, altını kapattım. Bunu çocuklara e, K F C gibi e, birazdan soğuduktan sonra akşam için kızartacağım. Ama bu az görüyorsunuz. Şimdi iki tane Mikail'e, iki tane Gülşen'e, bir tane Ömer'e denk geliyor. Ben zaten yemiyorum. Yanına da şöyle yarım paketten e, tereyağlı makarna yaparım diye düşündüm. Böyle bakalım. Şimdi şunları ben bir halledeyim. Ondan sonra kendime de bir kahve yapayım. Üstüme de bir çeki düzen vereyim. Ondan sonra tekrar yine bahçede buluşalım. Haydi bakalım. Evet canlarım benim, kahvemi aldım. Şöyle şuraya geldim. Ay şöyle de şuraya çiçeğimi de koyayım da orada öyle görünsün. Hemen bir de kahvemi yaptım.
Hmm.
Şöyle bir kendime geleyim. <laughs> Şimdi bu bacınızın dün başına neler geldi.
Bak. Ama baksana.
Aa, benim Ömer'ime bakın bugün ne olmuş. Ablaları demin oynarken parkta.
Hemen öne açıldı da.
Evet, hemen de acımış. Çok acıyor değil mi oğlum?
Ama düştü mü? Kırmızı oldu. Aslında ne oldu biliyor musun?
Ne oldu biliyor musun?
Düştü. Burada düştü. Aslında ne gittik biliyor musun? Eve gittik.
<laughs>
Ama ben telefon tutamıyorum.
Evet, telefon tutamıyorum. Çocuk sanki trafik kazası geçirmiş zannediyor kendini.
Anne o ne? O ne?
Kapak aşkım, su kapağı.
Nein, das ist nicht so kapağı.
Neyse, bir bacınız dün arkadaşına gitmişti ya. Biz Özge'yle arkadaşıma gitmiştim biliyorsunuz.
Das ist was? Bak. Bu var ya, bu evde su kapamayı.
Giderken de marketten birkaç bir şeyler aldım biliyorsunuz. Tamam aşkım olsun, at oranın içine. Her neyse canlarım benim.
Bu mu? Anne.
Şimdi dün baktım böyle cüzdanımda çok fazla para yok.
Bu mu?
Nakit yok yani fazla.
Anne.
Dedim ki nakit dedim cebimde kalsın.
Anne.
Hı.
Anne bu mu?
Ha, oraya koy. Tamam aferin. Nakit dedim cüzdanımda kalsın. Yolculuk hali hani ne olacağı belli mi olur?
Hmm.
Dedim üstümüzde kalsın.
Ay, anne çok yaşmış.
Ben dedim karttan ödeme yapayım. Neyse dün e, o işte hani arkadaşım aldım çiçeği, çikolataydı falan. Çok bir şey değil ama kartla ödedim hani üstümdeki parayı almasın diye. Çünkü üşendim.
Hmm.
Aslında alışveriş yaptım.
Anne.
Marketin hemen karşısında bankam vardı ama çok fazla vakit kaybettik.
Anne. Anne ısınmıyor bu soğudu.
Zaten fazla oturmayacağız diye dedim ki karttan dedim ödeyeyim. Normalde aslında kartla ödemeyi hiç sevmem. Onlar kilitli.
Anne bak.
Hı hı.
Nein, bu soğudu.
Hı hı, tamam. Her neyse ben kartla ödeme yaptım arkadaşlar. Ondan sonra biz arkadaşa gittik. Dönüşte de Özge dedim ki kız dedim dönüşte dedim nasıl olsa önünden geçiyoruz işte bizim bu eve gelirken. Dedim bankayı dedim bir uğra da dedim hani zaten cüzdanımda fazla yoktu. Birazcık dedim hani para çekeyim de dedim üstümde para bulunsun evde.
Ondan sonra neyse durduk biz bankada. Ben bankaya girdim. Cüzdanımı açtım. Kart yok. Yok yani kartım yok. Allah'ım her yere böyle çantamın altını üstünü geçerim.
Hmm.
İçeride de böyle beş altı kişi var. Herkes işte bir işlem yapıyor, bir şey yapıyor.
O da ne var?
Ondan sonra neyse arabaya gittim ben.
Hmm. O da ne var?
Dedim ki acaba dedim hani alışveriş torbalarına falan koyarken mi koydum? Çünkü birkaç bir şey de kendimize aldıydım eve. Yok, kart yok. Ondan sonra hemen arkadaş aradım. Orada da çünkü bir cüzdanımı çıkartmıştım.
Çok kötü ne var?
Dedim ki az bir dedim bakar mısın dedim. Senin orada dedim odada dedim veya holde salonda dedim.
Düt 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 düt.
Ben dedim banka kartımı düşürmüşüm, kredi kartımı.
Ne? Ne? Ne?
E, yok dedim ben dedi siz peşinizden dedi ev falan süpürdüm dedi.
Bak o da ne? Düt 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 düt.
Yapma aşkım. Tamam anneciğim. Ben dedi kart falan dedi. Yok dedi. Ay dedim ben Özge'ye çabuk dedim çabuk bankaya gidiyorsun.
Dans bir dur. Bak ben ama evde bunu açtı.
<laughs> E şimdi?
Aslında yerine kırıldı.
Tamam aşkım. Şimdi bu bizim bu taraftaki bankada sadece öğlen saat on ikilere kadar açık.
Tamam. Gibi, gibi, gibi.
Ondan sonra burayı kapatıyorlar.
Ne?
Korona nedeniyle ana büroya gitmen lazım.
Ne?
Ay Allah'ım dedim ki Özge çabuk dedim sür. Benim dedim kart yok. E, içinde de vardı yani birazcık.
Ne?
Az çok bir şeyler vardı.
Kumanda nerede? Bilmiyorum.
E, dedim çabuk. Çünkü artık öyle bir şey ki Almanya'da her markette mesela kartla alışveriş yaptığınız zaman her market şifre sormuyor.
Bende var kumanda.
Bazılarını mesela böyle cırt diye geçiyorsunuz.
Evet, nerede?
Mesela Türk marketinde alışveriş yaptığım zaman ne zaman kartla ödesem kartı geçiriyorlar.
Var. Ne yapıyor?
Mesela hani şifre vermek zorunda değilsin.
Ne yapıyor?
Onu da meğersem kendimiz ayarlıyormuşuz yine otomatiklerden, bilmiyordum. Ee, e, çoğu yerde mesela ben görüyorum kartı şifre vermek zorunda değilim. Kartı geçiriyorsun gidiyor. Ay dedim şimdi bu kartla dedim internetten dedim alışveriş mi yapmazlar, içindeki paralarım gidecek <laughs> ya. Aldı beni bir ateş. Neyse gittim hemen kartı ka- şey kilitlettirdim. Dedim kartı dedim tamamen iptal etmeyin dedim. Olur ya dedim hani birkaç gün sonra belki dedim bulunur dedim.
Anne.
E çünkü burası tanındık bir çevre dedim. Olur belki dedim hani birisine denk gelmişimdir. Ama ben dedim hani nerede düşürdüğümden eminim, biliyorum. Netto'nun önünde düşürdüm. Yani o marketin önünde düşürdüm belli yani. Ondan kesin net eminim orada düşürdüğümün. Dedim belki dedim tanıdık birisine dedim denk gel- gelmişse dedim hani olabilir dedim. Aa işte hani üzerinde Özlem Kayış yapıyor ben bunu şey yazıyor ben ona veririm diye düşünenler olabilir dedim. Ama dedim kartı dedim kitleyin. Yani internet alışverişine ve e, kartla ödeme yapma şeysini ayarlarını kilitlettirdim.
Dress.
E, ama dedim ayın birinde dedim benim dedim çekileceklerim çekilsin devam dedim.
Mm.
E, ondan sonra neyse öyle kaldı bitti.
Mm.
Ama dün ben de o böyle bütün gün bir o bir baş ağrısı olarak kaldı bende.
Mm. Bir, iki, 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 to, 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 topumunistan, kosmoto, kosmo, kosmo,
Acaba hani kilitlettiğim halde yine de insanın içinde bir şüphe oluyor. İnternetten alışveriş yapabilir mi? E çünkü sonuçta onun üstünde I B A N'ım, ya her şeyim yazıyor. Adım, soyadım, I B A N'ım, banka numaram her şey yazıyor. Bir şifresi yok. Neyse e, bugün sabah oldu işte. Sabah işte bütün evimin işini her şeyimi bitirdim. Ondan sonra Özge dedim ki şu dedim bankaya dedim bir kere daha bir gidelim.
Dün o telaşeyle yine oradan e, kasadan para çekmeyi unutmuşum çünkü. Gel dedim, sen dedim beni dedim yine götür de dedim şey yapalım. Ee, dedim kasa bölümünden dedim para çekeyim. O da bizim yine buradaki bankada değil, ana büroya gitmem lazım.
Ondan eve değil.
Kasadan çekeceğim çünkü kartım yok ya, mecbur içeri girip işlem yaptırmam lazım. Ondan sonra neyse ben içeri girdim. <laughs> Ee, hani bir iki bir şey de sormak için. Hani acaba kartı bırakan oldum falan diye. Ondan sonra kız zaten hemen geldi. Aa dedi işte hani Özlem Hanım dedi, bu sabah dedi kartınız dedi işte sizin olduğunuz bölgedeki dedi e, bankada dedi şeyde takılı kalmış. E, bankamatikte dedi takılı kalmış dedi. Üç defa dedi yanlış şifre verilmiş. Yani sonuç, sonuç itibariyle gerçekten bankaya kartla girip üç defa yanlış şifreyi vermişler. Yani üç defa bir şansını denemiş.
Şimdi ben söyleyeyim.
Olur ya eskeza o şans yaver gitseydi benim şu an banka <laughs> sıfırlandıydı yani resmen.
Ama benim basıyor da onu.
Böyle kartımı aldım, açtırttırdım ama yani gerçekten üstümden çok büyük bir yük kalktı kartımı alınca. Ee, dedim yani nedir benim bu bankayla, bu kartlarla bu çilem. Biliyorsunuz bir ara da ev sahibine havale yapıyorum diye camiye yatırım <laughs> yapmıştım. Camiye yatırmıştım, kira parasını aradan iki hafta sonra falan fark edilmişti.
Anne,
Ah, neyse böyle bunu sizlerle paylaşmak istedim.
uyan gitmiyor çocuklar.
Şimdi şu kahvemi bir bitireyim.
Bana eve gidiyor.
Ondan sonra mutfağa gidelim, artık yemeklerimizi yapalım. Böyle işte inşallah çok güneşten de böyle yüzüm parıl parıl parlak çıkmamıştır.
O benim kafam.
Çünkü çok güneş var. Bilmiyorum böyle bir ekran nasıl çıkacak. Şu an ben kendimi iyi görüyorum ama artık birazdan göreceğiz. Hadi bakalım. İnşallah başınızı ağrıtmamışımdır. Çok konuştum. Ee, bu kadar keyif yeter. <laughs> Şimdi e, Özge aradı. Abla iş çıkışı yanına geleceğim dedi. Hem şöyle bir akşam yürüyüş yaparız dedi. O yüzden ne yaptım hemen? E, bu şimdi çocukların tavuğuydu. Hemen bir torba kanat daha çıkardım. Şöyle. Birazcık daha kanat yapayım dedim. Şöyle sebze yemeğimi de hemen atacağım. Ee, neyim var? İki tane kabağım, bir tane havuç, iki tane şöyle küçük soğan, domates, bir tane biber, bir tane sarımsak, üç tane de şöyle mantar. Dörtmüş pardon. Salatalıkta birazdan cacık yapacağım. Ee, tavukları haşladım. Suyu bu şekilde ayırdım. Sebze yemeğimi kesinlikle tavuğun suyuyla yapacağım. Ee, birazcık da makarnanın suyuna koyacağım. Tavuktan, e, tavuk suyundan. Şimdi yarım pakette makarna haşlayalım. Bu şekilde tavuklarımızı en son çocuklar yiyeceği zaman onları en son kızartacağım. Böyle bakalım bu, bu tencerede de e, her gün o beyaz beyaz tencereler kullanılmaz değil mi? <laughs> Biraz da böyle aynı şeylere devam. Böyle bakalım. Şimdi sizi şuraya sabitleyeyim ve artık yemeğimizi yapalım.
I remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. You asked me to come back, you were not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Whenever you feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever you need will go through and forcing you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but I guess it didn't count. And now you tell
Sunumlu sofra olmaz. Bugün de soframız böyle bakalım. Rabbim bereketini versin inşallah. Olmayanlara da üç katını versin. Haydi bakalım, bize afiyet olsun.